Merhaba arkadaşlar. Bugün biz börek yapmaya karar verdik. Can peynirli sevmediği için ona yeşillikli bir börek yapıyoruz.
So today is okay. Okay.
Bakar mısınız rengine?
Okay. Good. Şimdi onu uzun şekilde yapıyor yani.
Ben de süt almıştım. Süt kesildi. Ee, onun süt kesintisini evet peynir yap yaptım.
Peynire çevirdik.
Ah, this is the concrete. It's like uh, okay.
Bismillah.
Kadının betonu. Tavuğu alüminyum folyoya sarıp bununla kapatıyor.
Kat kat mı yapacaksın, rulo halinde?
Rulo yapacağım ya. Kat kat yapmayacağım.
Tamam.
Okay, but it's hard, like uh, rock, solid. Böyle çamur gibi oluyor daha çok. Beton gibi sert olmuyor tabii de. Excuse me, buldum. Excuse me, thank you very much.
Dışarıya git.
Yeah, I'm girl, I saw this. It's very beautiful. Okay, today is all finished. So you only make for order. So I call you in the morning. Bana söyledi, bir gün önce buraya gelmeden önce WhatsApp'tan kadına mesaj atıyorlarmış akşamından. Ertesi gün öğlen hazır oluyordu. Today? Okay. Good to know. Okay, thank you. Şimdi burada kadın bana ördek verdi. Buraya gelmeden beş saat önce sipariş vermek gerekiyor. Ben tabii aramadım. Hiçbir rezervasyon, hiçbir şey yok. Kadın bütün ördeği bana verdi. Dedi, al ye. Dedim hepsini bitiremem bunun yani. Bir ördek sonuçta. Tek başıma yemek imkansız. Al dedi kadın, sana benden dedi.
Canımız sıkıldı mı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz biz.
Şöyle beş saat boyunca betonda pişmiş ördek.
İndim aşağıdan birkaç pazı yaprağı topladım.
Bakın tadına.
Havuç rendeledim.
Daha önce çok ördek yemişliğim yok. Ama kesinlikle sert değil, yumuşak eti bayağı güzel pişmiş. Tadı biraz daha hindi gibi. Ama hindinin çok daha yumuşak, çok daha soyu. Zaten içinde görüyorsunuz. Altında suyunu hissediyor ördeğin içinde piştiği için. Kadın ikram etti koca bir ördeği. Bitiremedim tabii haliyle. Yanıma da alamıyorum. Bugün son günüm. Kuala Lumpur'dan uzakta burası. Bir saat mesafede. Her gün de açık değil. Bulmak tesadüfen denk getirmek çok zor. Gayet güzel bir pazarlama. Kuala Lumpur dışında Malezya'yı gezmeyi düşünmüyorum. Şimdilik sadece Kuala Lumpur'dayım. Buradan başka bir ülkeye geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şu en büyük paraları yaklaşık yirmi beş dolar kadarında. Kartınızı sadece üzerine sadece şeriat ülkesi açılar geldi. Filistin için para topluyorlar galiba. Herhangi bir Malay'ın Malezya'da şeriat olduğu için içki içmesi yasak.
Biraz da sohbet edelim.
Bulamazsınız çünkü inandıkları tanrıların heykel halini görüyor.
Ee, niye abone olmuyorsunuz? Niye yorum yazmıyorsunuz? Ben ona çok üzülüyorum. Yani abone olmak paralı pullu değil, yorum yazmak paralı pullu bir şey değil. Bir hatamız mı oluyor acaba? Neden? Neden acaba?
Bunu yapamıyorsunuz.
Bize iyi kötü yorumlarla bildirin.
Bu restoranı falan
Bir hata mı yapıyoruz acaba biz?
Malezya'da.
Yani bazı insanlar gibi ben şey yapamıyorum. Hmm, yani bucuk bucuk mu den, ne diyorsun? Hani balım gülüm ben konuşamıyorum. Ne bileyim ben ya. Canlarım güllerim şey yani şey yapamıyorum ben. Ben neysem oyum.
Herkese merhabalar.
Ben anlamıyorum.
Binlerce kilometre uzakta sizlere merhaba diyorum.
Nerede hata yapıyorum?
Ben şu an Kuala Lumpur'da. Önceki bölümlerde Malezya'dan biliyorum.
Herkes gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Bugün Malezya'daki istiyorum.
Ne bileyim Allah'ım.
Çok e, keyifli bir yerde kalıyorum. Çok ikinci kattayım. Şu an
Destek olun. Destek olursanız biz bir yerlere geleceğiz.
Buradan
Yorum yazın. Hatalarımızı söyleyin.
Neden daha fazla kalıyorum? Çünkü Malezya benim geldiğim andan beri çok çok seviyorum. Fiyatlar anlamında hem gelişmiş anlamında hem de değişim anlamında. Çünkü bu dönemde buralar yavaş yavaş beşinci derecede. Şimdi orada fiyatlar cidden gelişmiş ve çok e, gelişmiş. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Özellikle daha modernleşmiş. Burası bir şeriat ülkesi olduğu için birçok kafe, restoran, bar anlamında birçok farklı alternatifleri görebiliyorum. Çünkü daha önceden göremiyordunuz. Bununla beraber çok daha fazla etnik kökenin de bulunduğu bir coğrafyaydı. Zaten bunu coğrafyada en çok biz çeken ikinci derecede burası Tayland'dan sonra. Bugün Kuala Lumpur'da çok sizlere en keyifli ve göstermek istedim ama anlatmak istiyorum. Özellikle Endonezya güzel bir yer
Bizden yorumlarınızı esirgemeyin. Abone olun.
Harika mekanlar, fiyatı bir sayesinde bir sürü farklı dinin varlığını biliyorum yerler.
Destek olun bize ya. Çok üzülüyorum. Nerede hata yapıyorum acaba ben diyorum.
Ve Malezya'yla ilgili annesi de asla çok
Biz bir aile olduk diyorum.
Ama bence bu coğrafyadaki önemli ülkelerden bir tanesi burası.
Ama
Bununla beraber keyifli, harika adaları olan çok güzel şehirleri ve aynı zamanda bir kasaba olan bir yer burası.
anlamıyorum ben. Nerede hata yaptığımı anlamıyorum.
Karabalıklar çok güzel, çok keyifli bir Odalar var. Orada Malezya insanlar çalışıyorlar. Şu anda
Biz burada gurbetteyiz. Burada kimsemiz yok.
Birbirinden hep birlikte şerbet ödedik. Ve dünya turunun ilk ülkesi olan Malezya'da çok uzun zamandır gelmediğim Dolayısıyla oradaki gezecek başkanlığını
Dedik bir kanal açalım. Aile olalım herkesle. Ama nerede yanlış yapıyoruz bilmiyorum.
keyifli, eğlenceli bir başlıyor.
Onu bari belirtin. Şunu şöyle yapmıyorsunuz deyin.
Güzel bir görüntü görüyorsunuz. Önce buradan bir başlayalım. Hemen sizi şimdilik evi göstermeyeceğim, gezdirmeyeceğim. Çünkü burası güzel konsept. Aynı zamanda tanıtım merkezinin de Malezya'nın turizmi de diyebiliriz. Burada birazcık daha gelişmiş mahalleler var ve hepsi de sokakta böyle büyükleri hep kapalı. Bakmıyorum yani göstermeleri istiyorum. Akabinde arka tarafta gördüğünüz yerde de bakın devasa restoran satış merkezleri var ki asıl bunun sol tarafında birazdan göstereceğim yerler çok daha felaket bir vaziyette. Bunun videosunu ayrı yapacağım. Çok inanılmaz bir olay var burada. Ben çok şaşırmıştım. Size de göstermek istiyorum. Hadi oradan çıkalım.
Bir takipçimiz vardı bizim. Her gün bir şeyler yazardı. Ben her gün okurdum onu. Böyle sevinirdim her gün acaba ne yazacaklar bize diye. Onlar da kayboldu gitti. Ne oldu bize bilmiyorum ben ya. O takipçimiz kendini biliyordur. Her gün ne bileyim severek böyle açıyordum hemen kanalı. Acaba yorum var mı?
Etnik çeşitliliğin ön içerisinde yaşayabildiği nadir e, ülkelerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim. Burada üç ana temel üç etnik köken var. Malaylar, yani Müslüman Malezyalılar daha çok, Hintliler ve Hintliler. Bu üç etnik kökeni gün içerisinde o kadar çok gösteriyor ki yollarda, asansörde, zaten tapınaklarından alışveriş merkezlerindeki o turist şekilleri hepsi kavrayacaksınız.
Lütfen. Sevgili takipçilerimiz lütfen bize destek olun. Desteklerinizi esirgemeyin bizden.
Şimdi burası biraz geçiyor.
Yardımcı olun bize.
Kaya kenti. Burada bir sürü gökdelenler var. Rezidanslı iş merkezleri hepsini görüyorsunuz. Ki devam edenler de var.
Bu da karışık olsun.
Buraya inanılmaz bir para akışı var. Çünkü İngiltere'nin sömürdüğü ülkelerden bir tanesi. İngiltere'de genelde sömürdüğü yerlerde böyle kapitalizmin bütün imkanları kullanıyor. Buranın da en büyük geliri ne? Takdir edersiniz. Petrol, gaz ve bir
Ana pişirmişsin hayatım.
Hı.
Bu peynir niye kaldı?
Bu kaldı, onu kahvaltıda yersin artık.
Tamam.
Evet.
Abbas'ın börek de çıkmış. Canı sıkılıyormuş.
Hı.
Tamam.
Evet, bir taraftan şeyi dökebilirsin.
Susama.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok ya. Hasan abim bu ya. Hasan abi. Şimdi Vietnamlar gibi var ya. Susamı çok sevmeye başladım. Hı. Ha, sürsene. Tamam mı? Sür sür sür. Elinin hepsini sür. Bak şu burun gibi hayat. Ha, sür bakalım. Tamam.
Hı.
Sen şimdi çörek otu tatlı.
Şey, telefonu yavaşça çıkarabilir misin? Dur bir dakika. Evet. Dur aşkım.
dakika. Evet. Dur. Şeyimiz fırına gidiyor. Görüşmek üzere. Evet. Görüşmek üzere. Fırına atıyorum. Evet Turgay'cığım.
Fırın da hazır zaten.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler. Evet, böreğimiz pişti. Çıkarıyoruz. Şu anda şöyle.
Dur aşkım.
Şöyle. Şunu da kapatayım fırını.
Evet. Evet. Börekler harika oldu.
Altlarına da bir altı da harika.
Arkadaşlar. Altlar da çok güzel.
Tamam.
Üf, evet, altları da çok güzel pişmiş.
Tamam. Tamam.
Evet. Uf, düşürdüm. O Turgay, yardım et. Evet. Gelin hep beraber yiyelim. Şimdi tepsimizi aldığımız gibi Can'ın yanına gidiyoruz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.